Bünyamin Bey geldi. Hoş gelmiş, sefa gelmiş. Buyurun efendim. Niye geldi bir öğrenelim. Abi niye geldin? Hoş geldin. Gel. Ne oldu sana?
Seda Hanım, ben eşimi dört sene oldu kaybedeli. Ondan sonra bir hanımefendiyle tanıştırdılar beni.
Allah rahmet eylesin. Başka bir hanımefendi. Tanıştırdılar.
Evet.
Ha.
Bir sene beraber gezdik, dolaştık. Her hafta sonu beraberdik.
Ha. Kaç yaşındasın Bünyamin Bey?
altmış üç.
E, tanıştığın kadın?
Şu anda elli beş elli altı yaşları civarında.
E güzel, uyumluymuş da. E ne oldu? Tanıştıranlar?
Bu tanıştıran kişi ilk etapta her şey güzel gidiyordu.
Hı. Evet.
Arkamdan dedikodu yaptı. Bir maddi çıkar peşinde koştu.
He, ben aranızı buldum, tanıştırdım, bana bunları bunları yap talepleri mi oldu?
Tanıştırdı. Evet. Ve arkadaşım yani, mahalleden arkadaşım yani.
Bu hanımefendi mi?
Evet.
Yüzünü niye buzluyorsunuz? Ne oldu ki? Kadın. Öldü mü Allah rahmet eylesin? Tö, tö, ne oldu? Niye buzladınız ya? Ha belki istemez diye. Aa, ne var? Herkes televizyona çıkmak istiyor. Bayılıyorlar.
Yani
Vallahi sizin yerinizde olmak isteyen bile o kadar çok insan var ki. Oraya gelsek, Şadıman'a bir dokunsak diyorlar. O sultanla konuşsak, Safiye'yle konuş diyen o kadar çok insan var ki.
hanımefendiyi de o kadar çok sevdim ki.
Aa ağlıyor vallahi. Aa, e niye ağladın sen şimdi? Ne kadar beraber oldunuz? Ne kadar beraber oldunuz?
İki senedir ne görüyorum ne sesini duyuyorum.
Hayır ama ne kadar beraber oldunuz?
Bir sene.
Bir sene beraber oldunuz.
Evet. Bir sene.
Abi niye o zaman kıymadın nikah?
Ya biz her şeyi usulüne uygun olsun istedim ben.
Evet.
Ama böyle öyle olacağını bileydim.
Ya nikah kıysaydın alamazlardı.
Ha.
Bozdular mı? Aranı mı bozdular?
Ya bu tanıştıran kişi dedikoduyla işte aramızı bozdu.
Ne o dedikodu merak ettik.
Yeni iki.
Ne, ne konusunda?
Ya ben şimdi onla, ben Uğur şeyde oturuyordum.
Aldatma mı?
Samandağ, Sarıgazi'de oturuyordum.
Evet.
Kartal tarafına taşınacaktım. Benim esas, esas muhitim Kartal.
Evet.
Eşimi kaybettikten sonra o tarafa taşınacaktım. Bu Semra da biliyor benim oradan ev aradığımı.
Hı, evet.
Neymiş efendim, ben ev ararken benim yanımda sarışın bayan varmış. Bir yok esmer bayan varmış bilmem ne. Dedim ya kim bu? Kim dedim yani.
Bahane aramışlar.
Benim, benim dedim oturduğum evi biliyorsunuz.
Hı.
Sekiz daireli bina, aile apartmanı.
E sen Semra Hanım dediğin o hanımefendiyle beraber oturmuyor musun zaten?
Yok.
Ha.
Eş, tanıştıktan sonra dedim yani ki gidin araştırın, mahalleden sorun, apartmanda sorun. Hani benim evime kim geliyor?
Semra Hanım da bunlara inandı mı? Bu söylentilere.
Ya Semra inanmadı. Biz toplandık, konuştuk, şey yaptık, hallettik ama arkadan yine dedikodular geldi.
Ee.
Benim kulağıma geliyor.
Abi toparla, sen bu, niye buradasın? Ben anlamadım. Ben gidiyorum sen geliyorsun, gel.
Ben Semra'yla ben ben Semra'yı buraya getirip
Evet abi. Heh.
Her şeyi yüz yüze konuşalım istiyorum.
Burada yüz yüze konuşalım diyorsun. Ya, araya girenler, seni tanıştıranlar, arayı tekrar bozanlar mı?
Evet, aynen öyle.
He. Onların da bir çıkarı vardı herhalde.
Var, çıkarı vardı, menfaat bekledi. Ama ben tahmin ediyorum.
Önceden öyle mi konuştunuz siz? Öyle konuştunuz.
Yok, biz bir şey konuşmadık. O söyledi bana. Yani böyle şaka karışık laf arasında arayı yapan.
Semra mı arayı yapan mı? He, biz sana Semra Hanım gibi birini tanıştırdık.
Yani Semra'nın Semra'nın hiçbir günahını alamam. Allah var şimdi. Bir senedir beraberdik.
Kadın ne yapıyordu? Yaprak dolma yapıyor. Bak becerikliymiş de Semra.
Onu bana gönderdi.
Sonra peki Semra ile konuşmak istediğinde red mi etti?
Telefon numarasını değiştirdiler. Semra ile iki senedir ben ne görüşebiliyorum, ne konuşabiliyorum. Ama evi biliyorum ama sokağa giremiyorum. Yani giremiyorum.
Niye?
Çünkü kadıncağızı zor durumda bırakmak istemedim bugüne kadar. Yani şimdi orada görürlerse,
Ay sokağına bile girmemiş.
yani zor da kalsın istemedim. Çünkü bir
Ha.
kardeşi var onun için.
Neyse peki orayı anlamadım ama.
Ama yeğen, yeğenleri falan.
Şuradan seslen abi e, Semra Hanım'a de ki.
Semra, seni buraya bekliyorum.
Heh.
Yüz yüze görüşeceğiz. İşin aslını, her şeyini benden öğreneceksin.
Hı.
Kimseye de inanma. Ben sana iki senedir ulaşamıyorum, iki, iki buçuk senedir ulaşamıyorum. Seni çok seviyorum.
Bak aşka bak, iki buçuk senedir bekliyor adam.
Senin için canımı veririm. Şeysiz yani canımı veririm.
Sen peki birlikteyken üzdün mü hiç?
Yok be Seda Hanım. Ya geliyordu benim yanıma. Şimdi ben arabayla almaya gidiyordum onları şey yapmaya. Yani yüzü asık geliyordu benim yanıma hep. Ya benim benim yanıma geldiği zaman emin ol gözlerinin içi gülüyordu ya.
Onlar dolduruyordu. Allah Allah.
Saatlerce geziyorduk. Nereye
Ne oldu Şadıman? Niye öyle bir şaşırdın? İki buçuk yıl bekliyor diye mi?
yani ne, soruyordum nereye gitmek istersin diye.
Bak ağlıyor, canımı veririm senin için diyor.
Evet, ben de onun için hayretler içinde kaldım. Vallahi ben altmış senelik evliyim, benim için kimse can vermedi.
Aa!
Evet.
Kocan, kocan de...
Ya. Yani böyle bir sevgiye hanımefendi niye terk etti ki? Yani bazılarının, bazı kişilerin ağzına bakarak böyle bir sevgi terk edilmez.
Kim bilir, kim bilir ne çıkacak altından? Acaba mı?
Acı, evet,
Acaba ne
Seda
biraz da soru
çıkacak?
ya ne gelsin buraya ne varsa bana söylesin Seda.
işareti de var.
Ee, tamam.
Yüzüme karşı söylesin.
Semra Hanım,
Arkamdan yani değil.
benimkiler bu işin peşini bırak. Efendim
Yani arkamdan konuşmayacaklar.
ne olmuş olabilir?
Ama Seda Hanım, karşı tarafı da dinlememiz lazım.
Tabii.
Tabii ki karşı, çağırıyorum gelsin buraya yüz, yüzleşelim yani yüz yüze konuşalım.
Yani dinleyelim karşılıklı, evet. Evet, tabii, tabii, tabii ki. Tek
Ben
Bak Nazlı Hanım'ın bakışına bak.
taraflı bakmıyoruz.
Gözlerini
yani bir şey, benim
Evet.
kıstı böyle bakıyor bak.
arkam arkamda bir şey olacak olsa ben zaten buraya çıkmam.
Sen kim bilir ne yapmışındır.
Evet.
He.
Niye çıkayım ki kendimi rezil edeyim?
Evet, buraya çıkarsam, hani bir buraya çıktım, burası güzel bir yer. Şunu demek istiyor. <laughs> Yarın bir gün bir bomba patlarsa diyor.
Ya herhalde Seda Hanım.
Kendimi niye rezil edeyim? Eminsin ama kendinden.
Ben kendimden eminim yani ben kendim...
O sarışın kadın falan hepsi safsata.
Ya hikaye hepsi uydurma.
Hepsi uydurmuşlar.
Hala arkında. Şimdi tanıştıran kişi beni mesela bir çay ocağında oturuyorum. Görüyor beni hemen kaçıyor gidiyor. Niye gidiyorsun ya? Kaçma. Gel bir sıkıntın derdin varsa benimle konuş.
Abi sen de bir senede bu aradaki tanıştıran kişiyi ne çıkarmıyorsun aradan ya?
Ya ben çıka konuşmuyorum ki zaten. Yüzünü görmek istiyorum.
Bir de sevdiğin kadını aldılar. O, o Semra'nın değil, tanıştıran.
Şeytan görsün.
Bir yanlış yerde aa dedi.
Yani tanıştırdığı yerde kendi evi, ailesinin yanında, çoluğunun çocuğunun yanında kendi evinde tanıştırdı bizi.
<laughs> Aile evi yani.
Tabii.
Ha. Evet.
Acaba beyefendi tanıştıran kişi Semra Hanım'la olmasın? Seni terk etmesin o yüzden.
<coughs> Yok aile diyor ayol, duymuyorsunuz.
Ama se- ama Seda Hanım tanıştıran kişi araya ba- bazı nifaklar sokmuş.
Şadıman duymuyorsun bugün. İçine mi doğdu?
Öyle söyledi.
Olabilir mi öyle?
Hiç bilemiyorum. Herkes, herkes çıkacak buraya.
Tabii dışarıda öyle söyledi.
Bir yaşıma daha gelirim o zaman.
Ya öyle bir şey yok.
Tabii.
Semra bana zaten her şeyi konuşuyorduk. Biz Semra'ya gizli saklı bir şeyimiz yoktu. Her şeyi bir sene açık açık her şeyi konuşuyorduk.
Tamam Bünyamin abiciğim otur, halledeceğiz inşallah. Bulacağız, Semra Hanım'a ulaşacağız. Bakalım Semra Hanım bu konuda ne düşünüyor? Gelsin, evet yüzleşin, ne var ki bunda canım?